Neşesine neşe katacak o kadar çok şey var ki. Ama şimdi dinmek bilmeyen umutların zorluklar karşısında galip gelme zamanı. Şimdi taraftarların gururla göğüs kabartma zamanı. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Evet, başlıyoruz. Cengiz Ünder topu geri almayı başarıyor. Ve ileri oynadı. Daha iyi paslar gördük. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok. Meunier kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Hızla gönderdi. Boş alana doğru yolluyor. Aradan bir pas. Pasın hızını ayarlayamadı. Mendy. Bakasetas. Karşı atak gelir mi? Osayi Samuel. Tehlikeli bir pas. En-Nesyri ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Çok güzel gördü. Vuruyor. Sanchez topu uzaklaştırmayı deniyor. Sola doğru bir top. Kontratak şansları var. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Vites yükseltiyor. Ve şut! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve müdahale geldi. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Ve pasa müdahale geldi. Pasını verdi. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Barış Alper Yılmaz.
Osayi Samuel fırsat yaratmayı başardı. Korner fırsatı. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Yakın mesafeden kafa. Çok az farkla. Koşan arkadaşına doğru net ve isabetli paslar. Bayrak kalkmadı. Barış Alper Yılmaz. Gol! Trabzonspor'un golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Trabzonspor öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık
Şutu gönderdi. Kullanacakları ikinci korner bu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Ani bir kontratak şansı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Trabzonspor kontratak yapabilir. Ferdi Kadıoğlu. En-Nesyri. İleri pas. Güzel bir pas geldi. Çok önemli bir müdahale. Barış Alper Yılmaz. Güzel bir pozisyonda işte şans. Çabasının karşılığını aldı.
güzel karşıladı ama değil mi? Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Ferdi Kadıoğlu topu uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerliyor. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Harika bir pas geldi. Güzel koştu. Savunmayı alt etmeyi başardı. Uzaklardan deniyor. Bir anlığına zaman dondu.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Şahane bir müdahale. Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı. İnce oynadı.
Trabzonspor pas isabetliliği sorun.
Kaleyi deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Aradan güzel bir pas geldi. Kaleci rakibin planını anladı. Karşı atak başladı. Çok güzel okudu. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
There will be 1 minute added time.
Ve yardımcı hakem offside diyor. Sola yolluyor. Ferdi Kadıoğlu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Trabzonspor attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation. Substitution on the field, number 79, number 23, coming on the field, number 17, number 30, substitution in progress.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Ferdi Kadıoğlu. Fred. Sağ oynuyor. Kurtulmayı başardı. Banza. Ve top boşta kalıyor. Ve topu kaptırdı. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Bir ortada çok yükseklerden bir kafa. Fred.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Defansın arkasına geçmeyi başardı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Szymański çok güzel gördü. Sol kanada oynadı. Güzel yakaladı. Geçit vermiyorlar. Tempo yükseltebilirler. Onuachu. Bitirebilecek mi? Ve topu tekrar denedi. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Fred. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Savic topu uzaklaştırıyor. Pas isabetsiz.
The attendance for this match was 51,832.
Masuaku ileri hücum ediyor.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Barış Alper Yılmaz. Trabzonspor değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Teknik direktörün yapması gereken bir seçim var. Takımın oynadığı oyundan memnun mu yoksa bir şeyleri değiştirmek mi istiyor?
Tehlike şimdilik geçti. Topu bekletmeden geri aldılar. Dzeko.
İşini garantiye almayı tercih etti. Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Bitiriş Bakasetas acı içinde görünüyor. Bacağına bir şey mi oldu?
Evet, kramp girmiş de olabilir. Ciddi bir şey değildir diye umuyoruz.
Evet, dişini sıkması gerekecek gibi görünüyor.
Substitution on the field, number 10, Bakasetas.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Number 26, Masuaku. Coming on the field, number 18, Nicolas Pepe. Number 20, substitutions taking place.
Fenerbahçe için kontratak fırsatı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Uzun menzilli bir top. Aradan gönderiyor. Pepe! Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
İlginç bir top geldi. Araya girdi. Güzel hamle. Can sıkıcı bir durum. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Drogba! Ve top kontrolden çıkıyor. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Sola oynadı. Şahane bir orta. Diego Carlos ön sezilerini devreye sokuyor. Pepe hareketli birini bulmaya çalışıyor. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. İleriye oynamak istiyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pepe. Biz bile hissettik. Kaleci araya giriyor. Tadic.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Pepe. Şuta çeviriyor. Arkası gelecek mi? Top ağlarda. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
There will be 1 minute added time.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Buraya kadar maç bitti. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Trabzonspor moralleri yükselten bu galibiyetin sonunda takdiri hak ediyor. Gerçekten çok iyi oynadılar. Şüpheli yaklaşanları haklı çıkartacak birçok tehlike yaşansa da sonunda şüphecileri susturmayı başardılar.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
No more parties shook A guy might bore me. I come from that side of south where no fear was your uniform.